Bitcoin Spot ETF onayının ardından Ethereum ETF başvurusunun sonuçlanması yaklaşıyor. Kripto paralarda ETF onay süreci heyecanı sürüyor. Bitcoin Spot ETF onayının ardından şimdi gözler Ethereum ETF'de. Uzmanlar Mayıs ayında bir onay gelmesini beklemese de bu süreç ETH nezdinde yeni bir hikaye oluşturacak mı? Berfin Çipa Ekonomim.com'daki haberinde konuyla ilgili uzman görüşlerine yer verdi. Bitcoin Spot ETF başvurusunun 10 Ocak'ta onaylanması piyasaya adeta can suyu olmuştu. Onayın ardından elbette gözler lider altcoin Ethereum'a çevrildi. Uzmanlar çoğunlukla Mayıs ayında Ethereum'un spot ETF'lerine dair onay beklemese de bu kritik olay bu hikayede önemli bir kilometre taşı olacak. Kripto para uzmanı Helin Çelik, ETF başvurusuna dair şu yorumu yaptı: Borsa yatırım fonlarında sadece Bitcoin yok, diğer finansal enstrümanlar da bulunuyor. Yatırımcı bu alanda portföyünü çeşitlendirirken göz önünde bulundurarak sıralar ve karar verir. Bitcoin de artık bu listeye girdi. BTC'nin ardından sırada hangi coin var dediğimizde hacim açısından en büyük ikinci kripto para birimi Ethereum'a gözümüz çevrildi. Ethereum'un performansı ve ağ yapısı, tabanında barındırıp piyasaya kazandırdığı yenilikler çok daha üst düzeyde. Dolayısıyla dünya genelinde yaygın bir şekilde hem kilitleniyor hem trade ediliyor.